Aa, Keremler de gelmiş.
Anne merhaba. Bro sen ne yapıyorsun burada?
Volkan'a hayırlı bir iş bakıyorduk ya, hayırlı kısmet. İşte onu bulduk. Volkan da şimdi onunla tanışacak. Ben de bir tanıştırıp yukarı çıkacağım.
Hayırlısı olsun bro. Allah bir yastıkta kocatsın.
Yok be abi ya, bir tanışacağım, hemen gideceğim.
Aa, olmaz öyle şey. Vallahi çok ayıp olur kıza.
Denetmen bir mail atmıştı bana. Onu incelemem lazım. Biraz da tatsız ama ben bu gösteriyi kaçıramam.
<laughs> Ben de öyle düşünmüştüm.
Yelda teyze anneme söylemiş. Annem de demiş ki hayatta olmaz, bizim kız bakmaz bile. Ben bunu duyunca dedim ki anne bana sordun mu? Ya ben bu insanlara hiçbir şey anlatamıyorum ya. Tak tak tak. İçeride kimse yok mu? Ya siz hayırdır? Pardon. Benim adıma, benim hayatıma bana sormadan. Hayırdır? Ya bir kadın olarak en iyi sen anlarsın beni. Haksız mıyım?
Haklısın. Haklısın da yani bu devirde annemizin istemediği biriyle evlenmek falan.
Tamam dedim Yelda teyzeye, görüşürüz dedim. Niye? Sırf anneme inat olsun diye. Çünkü alışmasın. Ha benim adıma konuşamazsın sen.
Süper. İlginç bir tarzın var. Volkan'la birbirinizi tamamlamanız çok yüksek bir ihtimal.
Kerem kardeşim, şakanın sırası mı şimdi?
Yo şaka değil. Yani burada oturuyorum. Seni gördüm dedim çeyrek. Sonra el sıkıştık. Bir çeyrek de oradan. Çünkü ten uyumu da tamam. Arkadaşlarımla da iyi anlaştım. Bir çeyrek de oradan. Etti %75.
Tiş, eşit ağırlıkçı.
<laughs> Tamam abi, kameralar nerede? Ha? Nereye sallıyoruz? Tamam hadi söyleyin, yedim. Vallahi yedim.
Bir çeyrek de espri yeteneğine.
%100.
Ya hayatım, biz yanlış mı yaptık? Yani yalnız mı kalsalardı acaba? Yani çifte kumruları yalnız mı bıraksaydık değil mi?
Olabilir ama ben şundan korkuyorum. Yalnız kalırlarsa yıldırım nikahıyla bir anda evlenebilirler. Frene basalım.
<laughs> İlahi Kerem.
Abi gözünüzü seveyim gitmeyin lütfen.
Tabii zorlama yok Volkan. Yani otur iyice düşün taşın. Ama benim ilk düşüncem olumlu yönde yani.
Like.
Vay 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 vay. Yelda, like'lar sel gibi geliyor be. Balık sürüsü sanki, vay vay vay.
Ay Muhsin bırak şimdi onu. Ay vallahi bu çocuklar gülüşüyorlar. Muhsin bak kesin oldu bu iş ha.
Eyvah. Yaktık çocukların başını desene.
Ya baba evlilik güzel bir şey ya.
Aa. Şimdi kim bunlar bu saatte?
Misafirdir canım.
Buyurun.
Kim olacak ki başka?
Merhaba, iyi akşamlar.
Yüzün gülsün, yüzün gülsün. Hoş geldiniz.
Vallahi maşallah fişek gibisin ha.
<laughs> Buyurun buyurun, sağ olun.
Geçmiş olsun Muhsin Bey.
Sağ olun, sağ olun, buyurun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Buyurun.
Hoş bulduk.
Buyurun siz şöyle.
Hoş geldiniz.
Aa merhaba. Teşekkürler canım.
Kerem'le Ayşe yok mu?
Volkan'ın başını bağlayacak bizimkiler. Kız geldi. Bahçede onlar.
Anam, hadi bakalım.
Hayırlısı, hayırlısı.
Ya daha öyle kesin bir şey yok. Konuşuyorlar. Görüşecekler işte. Anlaşırlarsa tabii yani.
<laughs> Ay ne münasebet ayol anlaşırlarsa. Ne olmayacak aileler anlaştı bir araya geldi de. Bunlar mı anlaşamayacaklar değil mi ama?
Sen bize laf mı sokuyorsun Yelda abla?
Aa, olur mu öyle şey canım? Ne laf çarpıtması? Biz anlaşamayacak aile miyiz? Ben en yakın asker arkadaşımın kızını almışım ya. <laughs> Olur mu öyle şey ya?
Yani dedim beyefendi, ayakkabılarımızı çıkarıp şöyle ayaklarımızı öne uzatamayacaksak... Yani ben niye bu kadar sinemaya para verip bilet alıyorum ki?
Mantıklı.
Değil mi? Özür dileyeceğini bir de demez mi? İkide bir telefonunuzu açıp duruyorsunuz, rahatsız oluyorum diye. Ya beyefendi dedim, siz eğer bunlardan rahatsız oluyorsanız niye sinemaya geliyorsunuz ki? Gidin evinizde izleyin bu filmi dedim. Tabii ben üst üste bu kadar laf edince kızardı, böyle bir sustu kaldı. <laughs> Yani ben eğer sinemaya geldiğimde bir story, bir video çekemeyeceksem niye sinemaya gidiyorum, değil mi?
Haklı.
Haklı.
Bence siz de beraber bir sinemaya gitmelisiniz. Hatta biletlerinizi ben alıyorum. Aşkım ne kadar romantik değil mi? Bak neyi hatırladım biz de. Eskiden çok filme giderdik böyle yeni görüşmeye başladığımız zamanlarda. Değil mi aşkım?
Evet, <laughs> evet giderdik.
Abi ne yapıyorsun? Ne sineması? Gözünü seveyim. Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Kerem? Ne sineması? Saçmalamasan mı acaba? <laughs>
Hadi hadi utanma. Size bir sır vereyim mi? Bizim de ilk öpüşmemiz sinemadaydı.
Hayatım sana ne oldu?
İşte maziyi hatırlayınca böyle içimde bir şeyler cız etti.
Bence bu cuma uygun.
Harika. Yeni filmler cuma gelir.
Kerem kardeşim senin yediğin bir şeyler falan mı dokundu acaba? Ha? İyi misin sen?
<clears throat> Çok yoruldu herhalde bugün Kerem. O yüzden beynine oksijen gitmemeye başladı. Nöronlarda bir eksiklik mi oldu hayatım? Biz kalksak mı acaba? Yoruldu, dinlensin bence.
Evet, evet. Hadi kalkalım. Yarın iş güç var zaten. Belli sorumluluklarımız var. Hadi bakalım.
Hadi iyi geceler o zaman size.
E hadi madem. Afiyet olsun herkese. Volkan seni evine bırakır artık. Değil mi Volkancığım?
Evet Keremciğim. Bırakırım.
%100.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?